Merhaba, 30 Nisan 2025 akşam Ay Jüpiter ile kavuşum yapıyor olacak. Ayın Jüpiter ile kavuşum yaptığı transit kendinizi mutlu hissetmenizi sağlar. İyi ruh halinizi paylaşmak isteyeceksiniz. Bu da sosyalleşmek ve parti yapmak için iyi bir zaman olacak. Bu iyimserlik, cömertlik ve iyi şans zamanıdır. Şu anda başladığınız işler iyi niyetlere dayandığı için başarılı olacaktır. Bu durum özellikle büyüme ve mutlulukla ilgili şeyler için geçerli. Bu bir deniz aşırı tatil, finansal bir yatırım ya da yakın bir ilişki olabilir. Sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek şu anda özellikle ödüllendirici olacaktır. Sevecen ve destekleyici tavrınız yeni arkadaşlıklar ve başkalarından iyilikler getirebilir. Sıcak duygularınız bulaşıcıdır ve normalden daha çekici görünecek ve hissedeceksiniz. Sosyal ve kamusal popülerlik, güçlü bir kadınsı etki bu transitle ilişkilidir. Hayatınızdaki önemli bir kadın kişisel veya ruhsal gelişiminizi olumlu yönde etkileyecektir. Eğer bu transit bir ay evresi ise gruplara katılmak, uzun bir yolculuğa çıkmak, yüksek öğrenim kursuna kaydolmak veya yasal işlem yapmak için doğru zamanı işaret eder. Doğumlar ve evlilikler büyüme ve iyi şanstan faydalanacaktır. Şans sizden yana, ancak duygusal ve ruhsal gelişiminiz en çok ödüllendirici olacaktır. Bir dizi farklı ilişki ve kültürel deneyim hayatınızı kişisel ve maddi açıdan zenginleştirebilir. Ardından Venüs Koç burcuna geçiş yapıyor. Venüs bu burçta 6 Haziran 2025 tarihine kadar kalacak. Venüs Koç burcundayken aşk spontane ve doğrudan yaşanır. Bu ateşli etki altında kovalamaca bizim için çok heyecan vericidir. Bu konunun detaylarını çektiğim videodan izleyebilirsiniz. Diyorum, güzel bir gün diliyorum, sevgiler.